29 Ekim'i biraz konuşalım. Yani Erbakan hocamızın doğum günü. Erbakan hocamızı nasıl anmak ve nasıl anlamak lazım? Erbakan Hoca deyince böyle biraz da böyle hani Ankara usulü denir ya, maddeler halinde böyle maddelerle anlatmak gerekirse böyle belli bir
Yani <laughs> onu maddeleyebilir miyim bilmiyorum da yani Erbakan Hoca şunu söyleyebilirim. Yani Erbakan Hoca her neyi temsil ediyorsa onu dört dörtlük temsil etmiş bir şahsiyettir. Bir mutasavvıf mıdır? Hakikaten dört dörtlüktür. Bir devlet adamı mıdır? Hakikaten dört dörtlüktür. Bir bilim adamıdır? Hakikaten dört dörtlüktür. Bir lider midir? Hakikaten dört dörtlük bir liderdir. Bir deha mıdır? Eksiksiz bir anlamda söylüyorum. Bu anlamda Türkiye'de ve dünyada sayılı dehalardan biridir. Bir sanayici midir? Dört dörtlük bir sanayicidir. Konuşmamıştır. Hoca neyi temsil ettiyse onun kendisi haline gelmiştir. Bir görüntü olmamıştır. Erbakan Hoca hiçbir zaman bir görüntü olarak var olmamıştır. Bütün hücreleriyle inanmış, bütün bedeniyle, ruhuyla, bütün varlığıyla var olmuş ve kendisini göstermiştir. Erbakan Hoca yüceltmek için söylemiyorum. Hocayı anlamak için söylüyorum. İdrak edelim diye söylüyorum. Bir işi hakikaten kendisine dert edindiği zaman onu sonuna kadar takip eden, intaçla bitiren, noktalayan bir şahsiyettir. Ve Erbakan Hoca'yı her neyi temsil ediyorsa sadece o temsil ettiği mutlaka davasıyla artık bütünleşmiş bir temsildir. Bir bilim adamıdır ama davasıyla birlikte bir bilim adamıdır. Bir siyasetçidir, davasıyla birlikte büyük bir siyasetçidir. Bir devlet adamıdır, davasıyla birlikte bir devlet adamıdır. Bir sanayicidir, üretmenin kıymetini, inancımızın ve tarihimizin kendisine yüklediği sorumluluğu bilir, onun için büyük bir sanayicidir. Bir mutasavvıfsa eğer Erbakan Hoca yine onu da bütün hücreleriyle zikir halinde belki onu yaşamıştır ve yürütmüştür. Herkes anlatır ya hani Erbakan Hocamızın Zat Kotku Hazretlerini bir çivinin kapının önünde, bir çivinin üzerinde, dizleri üzerine çiviye dokanarak saatlerce dinlediğini anlatılır ya, işte öyledir.
hiç kıpırdamadan.
Hakikaten inanmıştır yani. Şimdi biz genellikle görüntüyüz. Bakın Erbakan Hoca bir işin aslını hep temsil etmiştir. Görüntüsünü değil, kopyasını değil, fotokopisini değil. Erbakan Hoca her neyse onun aslıdır. Biz bazen görüntüyle idare ediyoruz. Kopyasıyla idare ediyoruz. Biz kendimizi söylüyorum yani. Başkasını söylemiyorum. Biz bile sanki Erbakan Hoca'nın yaptığını yapıyormuş gibi yaptığımız az mı oluyor? Çok oluyor.
Devlet adamlığı başka bir yerde.
Her şeyde, yaptığı her iş için söylüyorum. Yani hoca o anlamda, yani hocayı tek şeyle özetleyecek olursak zannediyorum her neyi temsil ediyorsa Erbakan Hoca onu aslıyla temsil etmiştir ve davasıyla birlikte yaşamıştır. Yaşadığı hiçbir şey davası şurada olmaksızın yaşamamıştır. Attığı her adımda, aldığı her kararda, her yol arşınlamada Erbakan Hoca davasıyla birlikte yapmıştır bunu. Hocayı zaten hoca yapan, kıymetli yapan, değerli yapan, yenilmez yapan odur. Başka şey değildir. Yani biraz önce neyi konuştuk? Biz mesela genci konuştuk. Değil mi? Yani hoca için bir genç o kadar kıymetli ki pırlanta, elmas. Hoca bu davanın her insanına bir elmas gibi, bir pırlanta gibi bakmış. Bu davanın her bireyini, kadını, kızı, yaşlısı, erkeği her neyse, milli görüşçüyse, selametçiyse, nizamcıysa, refahçıysa, faziletçiyse, saadetçiyse, sanki dersin mesela Adnan Öksüz karşısındaysa, o bir gazeteciyse yeni bir dünyayı kuracak gazeteci gibi seni görür ve öyle sana kıymet verir. Biz bugün birbirimize ne kadar kıymet veriyoruz bilmiyorum. Ya da kendi kıymetimizi ne kadar fark ediyoruz bilmiyorum. Erbakan Hoca'nın en önemli hususiyetlerinden birisi de günlük politikayı aşmış bir siyasetçi ve devlet adamıydı. Bu da çok güzel ve önemli bir şey. Her nerede olursa olsun, her neyi konuşuyorsa konuşsun, mutlaka kendi konuşacağını konuşan bir lider. Bu kadar önemli ki. Bir şey anlatmak, karşıdakine bir şey anlatmak, saatlerce belki inandırmak. Çok yaşadığımız şeyler var ama şimdi hatıralara, anekdotlara ben boğmak istemem.
Girmeyelim.